Benim yeme içmeyi sevdiğimi bilen ablalarım yemeğe davet etmezler mi? Onlar ederlerse biz de şerefle geliriz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Besna.
Besna ablacığım, burada müzik var, yemek var, halay var, oyun var, tarih var, var da var.
Evet.
Yemek dediysek bu güzel yemekleri de tadacağız tabii ki. Cizre'nin en önemli yemeği nedir?
Aynen öyle. Dolmalardır. Cizre'nin dolmaları meşhurdur.
Hı hı. Hı hı.
Biz Cizre'nin dolmaları derken gerçekten de söylüyorlar, en meşhur dolmalar Cizre'nindir.
Yani dolma, bildiğimiz dolma işte Besna abla.
Evet, biz içine kuzu eti katıyoruz.
Bütün kadınlar dolma yapıyor şimdi, beni ikna et.
Evet, evet.
Her hanım Türkiye'de biberi doldurur, domatesi doldurur, patlıcanı doldurur. Burada Cizre'de en önemli yemek dolma diyorsun ya, herkesin yaptığı bir şey. Ayrıcalığı ne?
Ayrıcalığı hepsini beraber yapıyoruz. Biberindir, kabağındır, patlıcanındır, soğanındır, kapya biberindir.
Hı hı.
Hepsini açıyoruz, oyuyoruz içine. Biz dolma dediğimiz hepsi karışıktır.
Şimdi işkembenin de dolması var burada.
Evet.
Biberin de var, soğanın da var. Burada neler var? Önce onu bir görelim mi? Dur Besna ablacığım, ben hemen getiriyorum. Sen bize Cizre'nin hangi yemekleri meşhur? Önce bize onu anlat.
Hangi yemeklere dediğim gibi perdeli pilav var, dolma var, içli köfte var. Dolma bumbar dolması vardır. Bizim yemeklerimizin hepsi de meşhurdur.
Şimdi en meşhuru dolma diyorsun.
Evet, en meşhuru dolmadır.
Burada neler var? Bana onu say.
Patlıcandır, kırmızı biberdir, yeşil biberdir, yumurtadır.
Kırmızı biber. Ay bu yumurta mı? Sen şaka yapıyorsun.
Gerçekten de. <laughs>
Yumurta mı dolduruyorsunuz?
Evet, yumurtayı da dolduruyoruz.
Aa, ciddi misin? Peki kabuğuyla mı yiyorsunuz?
Yok, piştikten sonra kabuğunu çıkartıp yiyoruz.
Karışık içine koyunca bu yumurtanın kabuğu dağılır.
Yok, dağılmaz. Yok, dağılmaz.
Dağılmıyor mu? Aa, bismillahirrahmanirrahim. Daha neler duyacağız kız? Allah'ım! Genelde bu kabuğuyla birlikte hayvanlara veriliyor ya yumurta.
Evet.
Ben bizim yediğimizi ilk defa duyuyorum vallahi.
Yok, biz onun içine dolmada dolduruyoruz kabuğunu.
Ay tadını çok merak ettim.
Tadı çok güzel oluyor.
Tamam, yapılsın, ondan sonra yiyelim.
İnşallah.
Şimdi yumurtamızın kabuğu var canlarım, baksanıza. Bildiğiniz yumurtayı çıkarmışlar, kabuğunu da mis gibi yıkamışlar. Bu arada çok temizsin vallahi, beğendim.
Aynen. <laughs> Allah razı olsun.
Beğendim. Soğan var. Peki soğanı böyle bu hale nasıl getirdiniz ya?
Evet. Teker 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 açıyoruz.
Teker açıyorsunuz da bunlar kırılmıyor mu açılırken?
Kırılmıyorlar.
Niye, bunun bir tekniği mi var?
Tekneyi yoktur, başını ve aşağısını Koparttıktan sonra içini böyle yavaş yavaş teker teker açıyoruz.
Ama şimdi bir tanesini çıkartırken bu böyle kırılır.
Yok yok, biz onun kırılmamasına dikkat ediyoruz.
Ya ay ne güzel kokuyor. Soğan da doğal antibiyotik vallahi. Bu ne?
Bu da ikincisidir. Bunun kabaktır bir.
Hı hı.
İkincisini gene açıyoruz, iki oluyor.
Aa, ya bildiğimiz kabağı soydunuz.
Evet.
Sonra içinden bir tane daha mı çıkardınız?
Evet.
Besna ablacığım, benim en çok dikkatimi çeken bu soğanlı yumurta oldu. Peki bunun içini nasıl dolduruyorsunuz? Altı üstü boş.
Pirinçlerimizin hepsini karıştıktan sonra böyle dolduruyoruz. İçini böyle yapıyoruz. Tencerenin içine koyuyoruz.
Dökülmüyor mu?
Yok, dökülmüyor. Biz sumak suyunu üstüne koyduğumuz için hepsini böyle kuzu etidir, kemik altına koyuyoruz.
<laughs> Tamam.
Böyle hepsini karıştırıyoruz. Biberdir, kapri biberidir, maydanozdur, soğandır, kabağın içidir, salçadır, biber salçasıdır.
Kabağın içinde mi içine koyuyorsunuz?
Evet. Bunları hepsini böyle karıştırıyoruz.
Aa.
Yağımızı, tuzumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi alıyoruz, karıştırıyoruz, dolduruyoruz.
Hı hı.
Tadı hepsini birbirine girdiği için çok güzel tat veriyor.
Ya yani bu Cizre'nin dolması, ben namını duydum da senden duymak istediğim için aslında bunları soruyorum. Hakikaten çok güzel görünüyor. O zaman bu dolmanın meşhurluğunu biz hanım ablalarıma, hanım teyzelerime bir gösterelim. Şu tencereyi bir alalım bakalım bu kabağın içi içinde nasıl oluyor. Tencerenin altına şey döküyor muyuz peki? Et koyuyor muyuz?
Evet, biz önce bu eti böyle koyuyoruz.
Bu kaburga mı?
Evet.
Ha, yani tencerenin dibinde kaburga olmazsa cizre dolması olmuyor mu Besna abla?
Olmuyor. En güzel tadı o veriyor.
O veriyor. Tamam, onu koyduk. Şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Az biraz tuz.
Tamam. Sonra
Azıcık biraz karabiber.
karabiber. Oh.
Bunu böyle
Dalları bası kiraz. Yağsız mı? Gel bana biraz biraz.
yağ da katacağız.
Yağ vereyim mi tatlım?
Evet, evet.
Yardım edeyim sana hayatım.
Aynen öyle canımsın.
Vallahi ben bu ablalarımdan yemekleri öğrenip öğrenip ondan sonra evleneceğim. Daha tam öğrenemedim. <laughs> Koyayım mı daha?
Tamam, yeter.
Yeter değil mi?
Yeterdir. Evet.
Çok olmasın, kilo almayalım tatlım. <laughs> Zaten kaburga yağlı. Oh, ben de yağlandım. Şimdi bu dolmanın içine pirinci koyduk. Etimizi de koyduk.
Evet.
Sonra kabağın içi mi?
Kabağın içini de koyuyoruz içine.
Oo. Biz normalde bunun içini pişirerek yapıyoruz dolmaları abla.
Biz böyle yapıyoruz. Soğanı da doğradık içine.
Tamam. Domatesi, biberi.
Bu biberidir.
Ay ne güzel de ince ince.
Bu da kapri biberidir.
Ne güzel de ince ince kıymışsın tatlım. Maşallah.
Bu da bizim maydanozumuz.
Cizre'nin hanımları çok mu marifetli?
Çok marifetlidirler.
Nasıl bilirsin Cizreli hanımları? <laughs>
<laughs>
<laughs> Sen Cizre değil misin?
Ben Cizreliyim.
Aşkım, Cizreli hanımlar nasıl olur?
Cizreliyim.
Senin gibi hanımefendi olur.
Kilolu olur, <laughs> hanımefendi olur.
Kilolu mu? <laughs>
Pul biberini attık içine.
Hiç lafı karıştırma. Hiç Cizre'de zayıf hanım yok mu abla?
Vardır.
Ama sen tanımıyorsun herhalde.
Valla biz kendimiz kiloluyuz. <laughs> Ağzımızı sevdiğimiz içindir. <laughs> Mutlak ondandır.
Canım öpeyim seni. Yalnız değilsin aşkım bak.
<laughs> Sağ olasın.
Bak bana, ben de yemeği seviyorum. Hanım ablalarım yapıyor, yiyorum. Nasıl yemeyeyim? Anadolu'yu gezip de yememek olur mu? Yağ mı istiyorsun?
Aynen, aynen öyle.
Gene mi yağ? Bak sonra da kilo alıyorum diyorsun aşkım.
Evet. Biber salçası, domates salçası.
Evet. Daha koyayım mı?
Evet, biraz daha koysan iyi olur.
Yeter herhalde değil mi?
Tamam, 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 yeter, yeter.
Ya al. <laughs> Fazla mı oldu?
Yok, yok, iyi oldu, iyi oldu.
Tamam, iyi oldu.
Yok, yok, iyi oldu.
Şimdi bunun içini karıştırdık. Bir içinde değişik şey var zaten.
Evet.
Kabak var. Kabağı da niye koyduk anlamadım zaten.
Kabakları hani biz oyuyoruz ya. Kalanı da biz bunun içine doğruyoruz.
Doğruyoruz. İsraf olmasın diye.
Daha çok güzel tat da veriyor.
Abla peki kocan seviyor mu bu yemekleri?
Evet.
En çok hangi yemeği istiyor senden?
Vallahi her türlü yemeğimiz meşhurdur. Her türlü yemekte ister.
Ya o da boğazına düşkün o zaman.
Eyvallah. Aynen.
Peki abla, burada erkekler yemek konusunda çok titiz diyorlar, doğru mu?
Evet doğrudur.
Yani bir adamın önüne burada makarna koysan akşam yemeğinde kızar mı?
Vallahi kızıyorlar.
Ne diyorlar abla?
Makarna ne sen yemek yapmamışsın diyorlar.
<laughs> Peki yanında ne olursa kabul görür makarna?
İlla ki et olacak.
Et olmazsa olmaz mı?
Eti çok seviyoruz. Et olacak.
Et olmazsa olmaz mı?
Et olmazsa olur ama onlar o etin tadını oradan alacaklar.
Ki hiç yemek için kavga ettiği oldu mu kocanın seninle? Doğru söyle.
Bazen oluyor, bazen oluyor.
Ne yapıyor mesela, ne diyor?
<laughs> Bazen iş olunca, yemek olmayınca sen iş yapmasaydın, yemek yapsaydın diyorlar. Biz yemeğimize meşhuruz.
Ya. Yani o yemek o gün olmazsa hiç anlayışla karşılamıyorlar mı ya?
Bazen oluyor, bazen olmuyor.
Kavga ediyor değil mi? <laughs> Şikayetçi misin yoksa abiden? <laughs> Niye güldün tatlım? Ne istiyorsun sana?
Ben onları bir alıp dolduralım.
Tamam, ben de sana yardım edeyim o zaman. Ay bu arada da eşinin bayağı dedikodusunu yaptık ha abla. Kızar mı sana?
Yok yok kızmaz.
Doğru söylüyorsun, ne diyeceksin ki?
Yok yok.
Senin kaç çocuğun var?
Benimki 4-5 tane var.
Hı hı. 4 mü 5 mi?
<laughs> 5.
Cafer abicim hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Besni ablayı seviyor musun?
Seviyoruz.
Gerçekten.
Tabii seviyoruz yani sonuçta. Çocuklarımızın annesidir.
Ay Besni abla gördün mü? Sana seni seviyorum der mi?
Evet söyler.
Hep der değil mi? Sen ona söylüyor musun?
Tabii ki.
Ya ben şimdi sana desem ki Cafer abiye bir seni seviyorum der misin? Söyler misin? Niye baktın? Ayıp, utanırsın değil mi? Ne olacak insan sevgisini söylerken utanma. Seni sana bırakıyorum, tamam söylemem. Şimdi Cafer abi, sence ben bunu yapabilir miyim?
Evet. Yok, yapamazsın.
Neden?
Ancak Cizreliler bunu yapar. Cizre'nin meşhur dolması. Yani biz isim olarak vermeyeyim. Bazı çok dışarıda yiyoruz. Hiç Cizre gibi yapamazlar. Cizre'nin dolması meşhur. Etinden tut her şeyine çok emek veriyorlar.
Abi sen beni ne zannettin? Altı üstü bir dolma dolduracağım ya.
Ya olsun. Hele sen bunu bir tadına bak. Olduğu zaman sen de yap. Bir 10 kişi getir. <laughs> Bakayım karar onlar versinler.
Abi sen beni bir hırslandırdın, bir hırslandırdın, anlatamam.
Ben sen değil. <laughs>
<coughs> Ben bunu dolduracağım. Tabii ki benim elimin lezzeti senin hanımın gibi, annen gibi tabii ki olmaz. Bir Cizreliler kadar iyi yapamayabilirim ama becerebileceğimi düşünüyorum.
Evet. Doğrudur, yaparsın ama bizim gibi yapamaz.
Yapar mıyım Besni abla? Dur.
Yapar yapar.
Dur.
Nasıl yapar?
Bismillahirrahmanirrahim. Şu yumurtayı ben bir doldurayım kırmadan. Hazır mısınız canlarım? İlk defa önümde yumurta dolduruyorum vallahi. Ay! Ha! Ben sabah sesim açılsın diye bunu yumurtayı içiyordum en son, bu kabuğunu o zaman görmüştüm. Böyle ağzı açık. Besni ablacığım.
Sen güzel dolduruyorsun.
Dolduruyor muyum?
Evet.
Beni alan yaşadı mı kız?
Yaşar yaşar.
<laughs> Yaşar mı? <laughs>
Yaşar yaşar.
Ay ben becerdim kız. Gördün mü abi, sen beni beğenmedin ama ben dolduruyorum. O zaman biz dolmalarımızı yaptık. Bunu gönderelim.
<laughs> Daha pişmemişsin.
Aynen. Daha pişmemiş mi?
<laughs> Yok yok, daha gençsin. O yüzden diyorum.
Abi 33 yaşında senin hanımının kaç çocuğu vardı?
33 yaşında 2 tane vardı.
Ya ben daha pişmemiş olayım da ne olayım yani?
Daha erkendir yani, gençtir diyorum ya.
Ya bekar olunca sizin için bir kız pişmemiş oluyor değil mi?
Aynen. Şimdi bir insan evlendiği zaman yeni pişiyor.
Ya ne öğreniyor abi evlenince?
Aynen aynen. Evlenince vallahi onun başına artık dertler başlıyor.
Ya sen pek mutlusun.
He vallahi. İnsan bekarken var ya <laughs> gerçekten hiçbir sıkıntısı yok. İnsanın bir çocuğu oldu bir derdi olur, iki oldu mu iki derdi olur, beş oldu mu beş derdi olur. Ama Allah sabır versin, bize huzur, sağlık versin yeter.
Aynen abi. Vallahi doğru söylüyorsun. Bunları bir gönderelim. Sonra işkembe dolmasına geçelim. Şöyle bir tencereyi göstereyim canlarım, baksanıza. Oy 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 oy.
Dolmalarımızı pişmeye yolladık. Onun en önemli özelliği bu sumaklardı değil mi abla?
Evet.
Bu nasıl sumak ya? Ben ömrümde böyle sumak görmedim vallahi. O bizim bildiğimiz toz toz sumaklardan değil mi bu?
Bu tuz oluyor. Sen gördüğün tuz sumaktır.
Dağ kesiminde oluyor.
Bu dövülmemişidir.
Ha, niye de ölmüşünü kullanmıyorsunuz?
Yok, biz böyle daha tadı güzel oluyor. Öyle acı oluyor, böyle acı olmuyor.
Ha. Bu kadar sumağı o dolmaya koyuyor musunuz?
Evet, onun suyunu, kaynar suyu bunun üstüne koyacağız.
Tamam.
Süzgeçle üstüne geçireceğiz.
He.
Dolmalar kaynayacak güzel gene.
Hı hı.
Biraz altını kısacağız.
Hı hı.
Kendi haliyle pişecek.
Ha. Bu sumak olmazsa olmaz mı?
Bu ona yok olmaz. Tadı veren sumaktır.
Ay çok ekşiymiş.
Çok eşki. Bu dağ kesiminde oluyor, çok eşkidir.
Hı. Çiğ sumak da ilk defa yiyorum vallahi. <laughs>
Ama güzeldir, şifadır o da.
Abi bu nerede yetişiyor peki?
Bu bizim Akçay var, o tepelerde oluyor. Dağ kesiminde.
Ah. Abi Cizre'de peki dağda bayırda neler var?
Dağda her şey var. Yani sumak var, fıstık var.
Hı hı.
Şu birkaç senedir fıstık ağaçları dikiyorlar.
Hı hı. Burada buğday meşhur diyorlar.
Çok güzel fıstıklar oluyor. Buğday zaten bizim çoğunlukla buğday, mercimek, nohuttur, her şey oluyor.
Mercimek. Onlar bahçelerde oluyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki bahçe normal boş arazilerde oluyor. Bizim araziler de dümdüzdür.
Hı hı.
Yani fazla dağlık kesimi de yok bizim bu civarlarda.
Burası ova o yüzden.
Ovadır, evet.
Ama etrafımız hep dağ. Cudi Dağı var, Gabar Dağı var.
İşte o bizim arkamıza düşüyor. Dağlık kesimi de var ama çoğunlukla düz arazi.
Doğru. Peki abi bu sumağın faydaları nelerdir?
Vallahi bu mideye iyi geliyor. Yediğin yemekleri bunu mesela suyunu içersen eritiyor.
Ya.
Nasıl limon etkili ise insanlara bu da aynı onun gibi etkilidir.
O zaman zayıflatıyor mu?
Tabii tabii.
Ya kız biliyor muydun bunu? Ha?
Bazen sumak suyunu yapıp içiyoruz.
Kilo vermiyoruz ama.
Mideye <laughs> rahat.
<laughs>
Mideye çok iyi geliyor.
Kilo vermiyor. Ay utanma. <laughs> Yalan mı söyleyelim? Kilo vermiyoruz, yiyoruz çünkü. 5 kilo içsen neye yarar hayatım? <laughs> Ay ay. Vallahi Cizre ne kadar sıcak da olsa, kurak da olsa zengin topraklar abi.
Evet.
Baksana her şey yetişiyor.
Aynen doğrudur.
Yani bu kadar kuraklıkta, bu kadar sıcakta. Şu an bildiğiniz canlarım burası 50 derece. Güneş başıma geçti. Az kalsın buharlaşıyoruz.
Evet.
Nefes almak mümkün değil. O kadar sıcak. Yolda yürümek mümkün değil. Sandaletlerimin lastikleri eridi burada.
Eski zamanlarda <laughs> yağmur yağmıyordu.
Evet.
Herkes dedi artık Öyle herkes biliyorsun nasıl olacak. Açlıktan ölecek.
Hı hı.
Rabbül Alemin öyle bir rüzgar getirdi. Yağmur yağmadan o seneki buğday her seneden daha güzel oldu. Yani Allah istedi mi yapar.
Doğru. Doğru. Kurban olduğum Allah ya vallahi.
Aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.